Atatürk sarayları kapattı. Bunlar saraylar açtı. Atatürk egemenliği bir tane adamın elinden alıp hepimize verdi. Bunlar egemenliği hepimizin elinden alıp bir tane adama verdi. Atatürk Anadolu'yu mübadele yoluyla yabancı unsurlardan arındırıp Anadolu'yu Türklerle doldurdu. Bunlar Anadolu'yu Türklerden arındırıp yabancı unsurlarla doldurmanın peşinde. İşte bunlar ne yapıyorsa Atatürk'e karşı yapıyorlar. Ve bugün eğer bu ekonomik tabloyu, bu siyasi tabloyu, bu devletin ve milletimizin yaşadığı kötü tabloları düzeltmek istiyorsanız yapmanız gereken Atatürk'ün ipine sarılmaktır. Tabi bunu yaparken bir de ülkede muhalefet var. Bir iktidar Atatürk'le kavga ederse muhalefet onun önüne geçsin. Bir iktidar Cumhuriyet'le kavga ederse muhalefet onun önüne geçsin. Bir iktidar laiklikle kavga ederse muhalefet onun önüne geçsin. Muhalefetin varoluş mantığı bu. Bugün Türkiye'de bakıyorsun, muhalefet baktı ki diyor ki kendince herhalde, ya bu Atatürkçülükte, Cumhuriyetçilikte, laiklikte iş yok, para yok, kazanç yok. Ben de olayım AK Parti gibi. Ben de olayım iktidar gibi. Muhalefet de döndü dolaştı, iktidarı kopyalamaya başladı. Biz iktidar olmak için ne yapmamız lazım? AK Parti gibi olmamız lazım. Evladım, AK Parti gibi bir iktidar gerekiyorsa AK Parti iktidar zaten. Bize lazım olan onun karşısında bir iktidar.